Sigara fiziksel ve psikolojik olmak üzere iki tip bağımlılık yapar. Fiziksel bağımlılığın sebebi tütünde bulunan nikotindir. Sigaranın vücuda etkileri. Sigara içimini takiben, nikotin, insan beynini etkileyerek, kişiye ödül gibi gelen davranış değişikliklerine neden olmaktadır. Bunun sonucu olarak kişi, sigara içme davranışını daha sık tekrarlamaya güdülenmekte ve daha sık sigara içmektedir. Sinir sistemi nikotine adapte oldukça içilen miktar yine artar, böylece kandaki nikotin miktarı da artar. Nikotin vücuda girdikten yaklaşık 4 gün sonra sisteminizi tamamen terk eder. Psikolojik bağımlılık nedir? Psikolojik bağımlılığı sebebi tütün kullanımına ilk başladığınızda tütünü nasıl ve ne zaman içeceğinizi öğrenmeniz ve onu birçok eylemle ilişkilendirmeniz. Yemekten sonra, çok yorulduğunuzda, stresli olduğunuzda, çok keyifli olduğunuzda, arabaya bindiğinizde, sabah uyandığınızda, kahve içtiğinizde yani kendi oluşturduğunuz birçok bahaneyle tütün kullanmış olmanız kafanızda tüm bu durumlarla tütün arasında bağlantılar kurmanıza neden olur. Bu bağlantıları yıkmak en az fiziksel bağımlılığı yenmek kadar zordur.